Birinci soru. Bir kırtasiyede satılan bir kalemin fiyatı bir silginin fiyatının iki katıdır. Bu kırtasiyeden bir düzine kalem ve bir deste silgi alan Mustafa, kırtasiyeciye iki yüz yirmi T L vermiş ve bir miktar para üstü almıştır. Silginin T L cinsinden fiyatı bir doğal sayıdır. Buna göre Mustafa para üstü olarak en az kaç Türk lirası almıştır? Kalemin fiyatı silginin fiyatının iki katıymış. Şimdi silginin fiyatına bir kat dersek biz, kalemin fiyatı ise bunun iki katı, yani iki kat olacak. Şimdi bir düzine kalem almış. Bir düzine de on iki tane var. Şimdi kaleme iki kat dediğimiz için iki ile on ikiyi çarptığımızda yirmi dört kat yapar. Bir, bir destede bir destede silgi almış. Destede on adet vardır. O zaman silgiye bir kat dediğimiz için silgilerin toplamı da on kat olacaktır. Bu ikisini topladığımızda da otuz dört kat buluruz. Şimdi iki yüz yirmi T L vermiş. E, otuz dördün katlarına bakmamız lazım. otuz dördün beş katını aldığımızda yüz yetmiş olur. otuz dördün altı katını alırsak otuz dört çarpı altı, altı kere dört yirmi dört, elde var iki, üç kere altı on sekiz, iki de elde yirmi, iki yüz dört buluruz. Şimdi iki yüz yirmi lira vermişti. O zaman iki yüz yirmiden iki yüz dördü çıkardığımızda geriye on altı olarak para üstünü buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. İkinci soru. Aşağıda bir bilgisayar programına ait adımlar gösterilmiştir. Zeynep bu programa iki sayısını, Can ise üç sayısını girmiştir. Buna göre Zeynep ve Can'ın bulduğu sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Önce Zeynep'in sayısını bulalım. Zeynep ikiyi girmiş. Önce karesi al dendiği için ikinin karesi alınacak. E, ikinin karesi dörttür. Sonuç tek ise üç katını al, çift ise iki katını al. Şimdi dört çift olduğu için iki katını aldığımızda dördün iki katı sekizdir. Evet, Zeynep'in sonucu sekizdir. Yani sekiz ikinin küpüne eşittir. iki çarpı iki çarpı iki olduğu için. Şimdi Can'ın sayısını bulalım. E, Can üç sayısını girdi. üçün karesini aldığımızda üçün karesi dokuzdur. dokuz tek olduğu için bunun da e, üç katını alacak. O zaman dokuzun üç katı da yirmi yedidir. yirmi yedi de arkadaşlar üçün küpüne eşittir. üç çarpı üç çarpı üç olduğu için. Zeynep ve Can'ın bulduğu sayıların toplamı sorulmuş. O zaman iki üzeri üç ile üç üzeri üçün toplamı olacak. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdaki tabloda beş litrelik kutularda satılan üç farklı ürüne ait fiyat bilgileri verilmiştir. Bu ürünlerin her birinden en az birer kutu alan bir müşteri dört yüz on dokuz T L ödemiştir. Buna göre bu müşteri C ürününden kaç kutu almıştır?
Bu müşteri bu ürünlerden birer kutu almış olsa yetmiş üç, yetmiş ve altmış beşi toplayalım. üç, beş daha sekiz, yedi, yedi daha on dört, altı daha yirmi, iki yüz sekiz lira ödemesi gerekir. Ama dört yüz on dokuz lira ödemiş. dört yüz on dokuzdan iki yüz sekizi çıkardığımızda geriye dokuzdan sekiz çıktı bir, birden sıfır çıktı bir, dörtten iki çıktı iki. iki yüz on bir kalmıştır. Şimdi bu iki yüz on bir sayısını nasıl elde ederiz ona bakalım. A ürününden iki tane daha, C ürününden bir tane daha almış olsa, şimdi A ürününden iki tanesi yetmiş üçün iki katı yüz kırk altı yapar. C ürününden de bir tane almış olsa altmış beş. Bu ikisini topladığımızda altı, beş daha on bir, on birin biri elde var bir. dört, altı daha on, bir de elde on bir, on birin biri elde var bir, bir, bir daha iki. Bakın iki yüz on biri bulmuş olduk. O zaman toplamda A ürününden bir artı iki, üç tane, B ürününden bir tane, C ürününden de bir artı bir, iki tane almış olur. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. Aşağıda verilen sayı pulları birer kez kullanılarak rakamları farklı beş basamaklı iki doğal sayı elde ediliyor. Buna göre bu iki doğal sayı arasındaki fark en az kaçtır? Şimdi beşer basamaklı iki sayı yazacağız ve farkları en az olsun isteniyor. Şimdi bu sayılara baktığımızda iki tane bir var, iki tane dokuz var, iki tane de iki var. Şimdi bu sayılarda o zaman birer tane dokuz, birer tane bir, birer tane de iki olabilir. Yani sayılardan bir tanesi dokuz, bir, iki ile diğeri de yine dokuz, bir, iki ile başlayabilir. Şimdi geri kalan sayılara bakalım. Geri kalan sayılarda sıfır, altı, sekiz ve dört kaldı. Büyük sayıyı biz doksan bir bin iki yüz altmış şeklinde yazabiliriz. Küçük sayıyı da doksan bir bin iki yüz kırk sekiz diye yazdığımızda aralarındaki fark on iki olabilir en az. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Aşağıda verilen kağıtların ön yüzüne birer üslü ifade yazılmıştır. Daha sonra kağıtların arka yüzü çevrilerek birer üslü ifade yazılıyor. Ve aynı kağıtta yazan üslü ifadelerin değerleri toplamı bir doğal sayının karesine eşit oluyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kağıtların arka yüzüne yazılan üslü ifadelerden biri olamaz? Şimdi birinci kağıtta üç üzeri iki var. Bu dokuza eşittir. İkinci kağıtta beş üzeri iki yirmi beşe. Üçüncü kağıtta altı üzeri iki otuz altıya. Dördüncü kağıtta sekiz üzeri iki de bu altmış dörde eşittir. Şimdi A şıkkında dördün karesi var on altı. Şimdi e, buradaki on altıyı buradaki birinci kartın arkasına yazmış olsak on altı ile dokuzun toplamı yirmi beş olur. Yani e, bir doğal sayının karesine eşit çıkar. A şıkkı olabilir. E, B şıkkında e, sekizin karesi verilmiş, yani altmış dört. Şimdi bu altmış dört ile biz şuradaki üçüncü e, kağıdın arkasına bakın bu altmış dördü yazdığımızda altmış dört otuz altı daha yüz yapar. yüzde onun karesidir. Bu da oldu.
C şıkkında on üzeri iki var, yani yüz. Şimdi biz bunu şunun ya da şunun arkasına yazmış olsak toplamları bir sayının karesi olmaz. Ama D şıkkında on ikinin karesi var. Bu yüz kırk dörttür. Şimdi yüz kırk dört ile bakın bu ikinci kağıdın arkasına yazıldığında yüz kırk dört. yüz kırk dört artı yirmi beş yüz altmış dokuz olur. yüz altmış dokuz da on üçün karesidir. Dolayısıyla bu da olabilir. Olamayan C şıkkı. Doğru cevap C şıkkıdır. Altıncı soru. üç yüz tane misket her kutuda otuz beş tane misket olacak şekilde kırmızı renkli kutulara konuluyor. Geriye kalan misketlerin tamamı her biri en fazla sekiz tane misket alan mavi renkli kutulara konuluyor. Buna göre kullanılan mavi ve kırmızı renkli kutuların toplam sayısı en az kaçtır? Her kutuda otuz beş tane misket olacak şekilde kırmızı renkli kutulardan sekiz tane olmuş olsa otuz beş ile sekizi çarptığımızda beş kere sekiz kırk, elde var dört, üç kere sekiz yirmi dört, dört elde yirmi sekiz, iki yüz seksen tane olur. Şimdi toplam üç yüz bir misket vardı. üç yüzden iki yüz sekseni çıkardığımızda geriye de yirmi kalır. Şimdi geriye kalan misketlerin tamamı diyor, her biri en fazla sekiz tane misket alan mavi renkli kutulara konuluyormuş. Şimdi en fazla sekiz tane misket alıyorsa, şimdi iki tanesine sekiz ve sekiz koyarsak on altı yapar. Bir tanesine de dört tane koyarsak bakın yirmi tane oldu. Dolayısıyla üç tane mavi kutu kullanılabilir. E başta da sekiz tane kırmızı kutu kullanmıştık. O halde sekiz artı üç toplam on bir yaptı. Doğru cevap D şıkkıdır. Yedinci soru. Ali amcanın dört farklı ahırı ve her bir ahırda dört ineği vardır. Buna göre Ali amcanın ineklerinin ayak sayısını gösteren üslü ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi dört farklı ahırı varmış. Her ahırında da dört ineği var. Şimdi her ineğinde dört ayağı olduğu için o zaman e, toplam ayak sayısı dört çarpı dört çarpı dörttür. Bu da dört üzeri üçe eşittir. Doğru cevap D şıkkıdır. Sekizinci soru. Her birinin kütlesi üç gram olan elmalı şekerler ile her birinin kütlesi beş gram olan naneli şekerler yüz yirmi adet kutuya yerleştirilecektir. Her bir kutudaki elmalı ve naneli şekerlerin sayısı birbirine eşit ve toplam otuz adettir. Buna göre bu kutulara yerleştirilen şekerlerin toplam kütlesi kaç gramdır? Her kutuda elmalı ve naneli şekerlerin sayısı birbirine eşit ve toplam otuz adetmiş. O zaman otuzu biz ikiye böldüğümüzde her ikisinden on beşer tane şeker olduğunu buluruz. Şimdi elmalı şekerlerin toplam kütlesini hesaplayalım. on beş ile üçü çarptığımızda kırk beş gram olur. E, naneli şekerlerin kütlesini hesaplayalım. on beş ile de beşi çarptığımızda yetmiş beş buluruz. Bir kutudaki Elmalı ve naneli şekerlerin toplamını bulalım. beş artı beş, on, onun sıfır elde var bir, dört, yedi daha on bir, bir de elde on iki. yüz yirmi olarak bulduk. Şimdi bu, bu kutulardan top, bu kutulardan toplam yüz yirmi adet varmış. O zaman yüz yirmi ile yüz yirmiyi çarpalım. Sıfırları en son yazalım. iki kere iki dört, iki kere bir iki, bir kere iki iki, bir kere bir bir. Toplayalım. dört, dört, bir olur. Şimdi iki tane sıfır vardı. Bunları da eklersek on dört bin dört yüz buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. otuz altı bardağın altı tanesi kırılmıştır. Geriye kalan bardaklar üçerli olarak paketlenmiştir. Buna göre toplam paket sayısını veren matematiksel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi e, sağlam bardaklar otuz altı eksi altı ile bulunur. Bunları da üçerli paketlediğimizde üçe böleriz. Paket sayısını bu şekilde buluruz. Doğru cevap B şıkkıdır. onuncu soru. yedi basamaklı sayısında yedi basamaklı sayısında yıldız ve karenin bulunduğu basamaklardaki rakamların basamak değerleri toplamı yetmiş bin dört yüz yedidir. Buna göre yıldız eksi kare kaçtır? Bu sayıların basamak değerleri toplamı yetmiş bin dört yüz yedi ise e, yıldız yediye, o zaman kare de dörde eşittir. Bize yıldız eksi kare sorulduğu için yediden dördü çıkardığımızda işlemin sonucunu üç olarak buluruz. Doğru cevap C şıkkıdır. on birinci soru. Bir bilet sırasında Ahmet baştan on birinci sırada, sondan elli altıncı sıradadır. Bu bilet sırasından Ahmet hariç beş kişi ayrılmıştır. Buna göre bir. Ahmet baştan altıncı sırada olabilir. iki. Ahmet sondan elli birinci sırada olabilir. üç. Bilet sırasında altmış iki kişi kalmıştır. İfadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi e, bilet sırasının başı burası olsun. Burası. Şimdi bu birinci kişi, ikinci kişi böyle. Bu on birinci kişi, bu Ahmet olacak. E, sondan da arkadaşlar e, elli altıncı kişi gene Ahmet olacak. Burası son olsun. Şimdi bilet sırasında kaç kişi olduğunu bulmak için on bir ile elli altıyı toplarız. E, altmış yedi yapar. Ahmet'i iki sefer topladığımız için bunu çıkardığımızda geriye altmış altı kişi kalmış olur. Şimdi altmış altıdan da beşi çıkarırsak Ahmet hariç beş kişi ayrılmıştı. Geriye altmış bir kişi kalır. Şimdi şu üçüncü e, ifade bir kere yanlıştır arkadaşlar. Geriye altmış bir kişi kalmıştır. Şimdi e, Ahmet baştan altıncı sırada olabilir mi? Bakalım. Baştan on birinci sıradaydı. E, şimdi e, Ahmet'in önündeki beş kişi e, ayrılmış olsa Ahmet altıncı olabilir. Bu doğrudur.
E, Ahmet sondan elli birinci sırada olabilir mi? E, sondan elli altıncı sıradaydı. Sondan beş kişi ayrıldığında Ahmet sondan elli birinci kişi olabilir. Bu da doğrudur. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. on ikinci soru. Bir mağazada bir adet pantolonun fiyatı iki yüz kırk T L, bir adet gömleğin fiyatı ise pantolonun fiyatının yarısıdır. Mert bu pantolondan bir adet, bu gömleklerden üç adet almıştır. Aslı ise aynı fiyata satılan tişörtlerden altı adet almıştır. Mert ile Aslı'nın bu alışveriş için ödediği tutarlar birbirine eşit olduğuna göre bir adet tişörtün fiyatı kaç Türk lirasıdır? Şimdi pantolon iki yüz kırk T L'ymiş. E, gömlek ise pantolon fiyatının yarısıdır. iki yüz kırkı ikiye böldüğümüzde gömleğin fiyatını yüz yirmi T L buluruz. Mert e, pantolondan bir adet almış, iki yüz kırk. Gömleklerden de üç adet almış. Şimdi yüz yirmiyi üç ile çarptığımızda üç yüz altmış buluruz. O zaman Mert'in e, toplam alışveriş tutarını bulalım. sıfır, dört, altı daha on yapar. onun sıfır elde var bir. e, iki, üç daha beş, bir de elde altı. Demek ki Mert altı yüz lira harcamış. Aslı ise diyor aynı fiyata satılan tişörtlerden altı adet almış ve Mert ile Aslı'nın bu alışveriş için ödediği tutarlar birbirine eşitmiş. Demek ki Aslı altı yüz liralık tişört almış. Toplam altı tane aldığı için altı yüzü altıya böldüğümüzde bir tişörtün fiyatını yüz lira olarak buluruz. Doğru cevap A şıkkıdır.